Doğrular, yanlışlar hep gözümüzün önünde olabiliyor ama insan bazen doğru ve yanlış arasında kararsız kalabiliyor. İşte bu noktada vicdanımız her zaman devreye girer. Peki vicdanımız bizi doğruya ileten bir alarm görevi görür mü her zaman hocam?
Vicdandaki bilgiyi Allah verir. Yani vahiy ile bildirilir. Her insana vicdan vahiy ile bildirilir. Yani vicdanın sesi denilen vahiydir.
Evet.
İnsanlar ona uymazlar, şeytanın vahyine uyarlar.
Evet.
Bazen. Bazen de vicdanın sesine, yani vahyin sesine uyarlar. Allah diyor ya biz Cenab-ı Allah iki yolla gösterdik diyor. Yani birisi şeytanın yoludur, biri Rahman'ın yoludur. İsteyen vahye uyar, Allah'ın vahyine uyar, isteyen şeytanın vahyine uyar. Ama vicdan genellikle hep insanın çıkarına çatışır.
Evet.
Yani her zaman örnek veriyorum. Mesela araba çarpıyor, adam yolun kenarında tenha yolda kalıyor, can çekişiyor. Şimdi ikinci araba duruyor, adam alıp hastaneye götürüyor. Hemen tutuklarlar adamı, götüreni. Yani nerede onu, neden, yani tam sorumlusu odur. Ya hatta ya mesela düşer adam, inşaattan düşer. Değil mi? Allah vermesin, ölür. Ya yolda ölebilir. O götüren kişi tutuklanır. Yani bilmez orada adam mesela. Yüksek vicdan sahibi onu kabul edecek. Tutuklanmaya kabul edecek. Hapse de girse onu da kabul edecek. Yani o hapisten kurtulmak için adamın canını kurtarma imkanı varken bundan vazgeçerse gerçekten katil olur.
Evet.
Ama hocam hapse de girmesi haksızlığa girmiyor mu?
İşte yüksek vicdanda onu kabul edeceksin.
Vicdan azabı çekme durumu var daha sonradan.
O çok, yani o çok da rezalet o.
Evet, o dayanılmaz bir şey oluyor.
Orada sen şerefinle yatarsın. Ama öbür türlü şerefsiz konumuna düşersin.
Hocam vicdan Allah'ın vahyi, diğeri de şeytanın vahyi dedik.
Evet.
Şeytanın vahyine uydukça aslında vicdan da bir yerde köreliyor, değil mi? Bir süre sonra yani son derece vicdansız olabiliyor insanlar.
İşte alışıyor vicdansızlığa. Bir sefer kemikleşiyor. Zaten onların yüzüne ve simasına çöküyor. Mesela sürekli vicdanını kullananın yüzünde bir temizlik olur. Sürekli şeytanın vahyine uyanda da bir şeytani görünüm oluşmaya başlıyor.
Evet.
Sürekli vicdanın sesini dinlemesi lazım insanın. Vicdanın sesini dinlerken mesela bunu Kur'an'da o kadar çok görürüz ki vicdanın sesini dinleme ilgili örnekleri.
Evet.
Mesela Hazreti Yusuf'a bakın çok güzel bir kadın ilişkiye girmek için teklifte bulunuyor, kapıyı üstünden kapatıyor ve kabul etse hem sarayda, yani çok iyi bir makamda, hem kadının desteğini de almış olacak hem de hoşuna gidecek. Bakın Allah'a sığınıyor. O diğer kadınlar da ona karşı istekli, Hazreti Yusuf'a karşı istekler. Ve Ya Rabbi beni kurtar diyor. Ben hapse girmeyi istiyorum diyor. Yani hapse gireyim ben kurtulayım, ben bunu yapmayayım diyor.
Evet.
Yani beni hapset, ben bunu yapmayayım diyor. Bakın 7 yıl o devrin zindanlarını düşünün. Saman üstünde yatıyorlar. Saman.
Taştan yapılmış, yer altında yapılıyor. Bilmiyorum, filmlerde falan görmüştürsünüz zindan. Evet. Zindanda kalıyor. Meşaleyle falan aydınlatılıyor. Zifiri karanlık. 7 yıl orada kalıyor. Ona karşı kabul ediyor onu. Ve iftiharla göğsünü gere gere yani. İşte vicdanın özelliği budur. Ama Allah onu peygamber yapıyor. Hazreti Yusuf dedim mi biz aklımıza niye gelir? 7 yıl hapiste yatması gelir.
Evet.
İlk aklımıza gelen hapistedir. Hapistedir. Biz ondan dolayı severiz onu. Yani sevmemizin nedenlerinden biridir o. Ondan dolayı demiyorum, Allah affetsin. Sevmemizin nedenlerinden birisidir o. Çektiği çiledir yani.
Evet.
Orada gösterdiği iffettir. Mesela iffetine düşkün. Öbür türlü yapabilirdi ama mahvolurdu. Yani dünyasında ahiretinde yakardı. Ama yapmadı. Bu yüksek vicdanın gereği.